Baba bana sihirbazlık yap.
Kızıma sihirbazlık mı yapayım? Nasıl bir sihirbazlık yapayım? Ne istiyor? Ne istiyor? Söyle bak. Ne istiyor?
Evet. Evet.
Para mı kaybedelim?
Evet.
Para kaybetme numarası yapalım.
Evet.
Çok mu istiyor?
Evet.
Tamam kızım, sana para kaybetme numarası yapacağız. Öncelikle bileklerimizi sıvayalım. Neden? Sonra gömlekte mömlekte şey ettim. Sen de sıva.
<laughs>
Tamam, şimdi para kaybedeceğiz, tamam mı? Çok iyi bak ama çok dikkatli bakacaksın.
Tamam.
Çok dikkatli, iyi bak.
Hı hı. Evet.
Bak, görüyorsun ellerimde hiçbir şey yok.
Hı hı. Böyle yap.
Görüyorsun ellerimde hiçbir şey yok. Evet bak. Evet, ellerimde hiçbir şey yok. Şu anda nerede paramız? Bakalım, aç bakalım avucunu. Ana!
Yok.
Paramız yok.
Yok.
Ana! Ana!
Hı?
Kulağındaymış.